Bugün Allah nasip etti elhamdülillah. Kardeşlerimize imtihan yapıyoruz. Talebelerimize. Soruları yazdık. Cevapları inşallah yapacaklar.
Abi silgi gönder.
Bu dönem ilk dönem olduğu için ilk dönem hem seviye tespiti yapmış olacağız arkadaşların seviye tespitlerini. Hem de eğitimi kaldığımız yerden eksiklerimizi az tamamlayıp devam edeceğiz inşallah.
Sana silgi var.
Dua eder, dua bekleriz. Selamünaleyküm, rahmetullahi ve berekatühü. Ya aferin arkadaşlar. Maşallah.
Hocam şu Lewis'e sondaki peltek mi?
Keskin.
Neyse, tamam.